Ben de, ben de kötüyüm bu arada.
Şu an orada biri sıkıyor.
<laughs> Burak'ı bitirdiler.
Ya acı ya. Ha, para versene.
Nerede Murat?
Hospital hospital. Burada üç çanta var Ahmet, bu konteynerin köşesinde şu tarafta.
Böyle.
Düşman görüldü.
Murat şunlara bakak yoksa onlar bizi ruslarlar bak.
Murat hastane tarafındalar. Nasıl bakacağız biz bunlara? Ya ikili evlere gelecekler üçlü hangarlardan. Ha ikili evlerdeler Ahmet.
Geldim yanına dur. İyi ki. Aha.
Marked a location.
Koşuyor koşuyor.
yedi bir. Ah. Yer değiştim, yer değiştim.
Oğlum bu nasıl spreydi lan öyle? Evdeyken birini baydım. Onu kaldıracak ama. Harici atan nerede Murat?
Sisle sisle.
Düşman görüldü.
Eve koştu. Evin hangisinde, sağ sol?
İkinci eve geçti, ikinci eve geçti bir tanesi.
Güzel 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 güzel.
Oradan eğip bakma. Eğim, eğim alıp bakma oradan. Geçen oldu mu Murat? Görüyor musun?
Hadi yat aşağı.
Araba varsa basak.
Oh bırak ya.
Oo dört kişiler, dört kişiler, dört kişiler, dört kişiler.
Dört kişiler zaten, dört. O yüzden diyorum.
Murat mermim de az kaldı ha. yedi altmış iki var da.
Vallahi ben M dört atmıyorum o yüzden. doksan tane mermim var, otuz da şeyde. Şarjörde.
Abi hile abi. Abi hile bunlar abi. Şimdi açak hele bir. Gıda bak. Şimdi bir daha bak oradan.
Hadi bayılayım deme bak ha.
Yok lan.
Ha ben iki bak. Ben iki şimdi bakıyor, iyi seyret. Ben bir daha yat aşağı.
Al.
İkinci evin neresinde o ya?
Marked a location.
Biri şurada bak.
Location.
Biri karşıya geçti.
Hadi can bas Ahmet.
Oha! İmkansızı başardılar. Murat kaçlıyorlar. Hızlıca gelmen lazım.
Sürün bana doğru. Sürün.
Ay, yürü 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 yürü. Abi bir tanesi evin arkasındaki camdan bakıyor. Evin arkasına atlamış camdan bakıyor.
Kal orada, kal orada.
Alt katında evin biri.
Üst cam solda, biri kapının ağzında Ahmet, gördün zaten.
Sen ona bak, ben şu sola bakıyorum Murat.
İkinci eve geçti Ahmet, geri sağ eve. Hadi be kardeşim, silahın gözüküyor.
Ben sola gidiyorum Murat. Sol köşeye gidiyorum ben.
Tamam tamam.
Ağaçtaki sen mi öldürdün?
Hmm. Ulan M yirmi dört attım, salak gibi adama bakıyorum ya atmak için.
Üç kişi kaldı adam Murat.
Astır be, atamadım.
İkinci evden dışarıya atladılar. Diyor evin arkasından.
Marked a location. Location.
Onu kaldıramazlar.
Sonuncu. Açığa çıkıyorum bekle. Nerede Murat?
Şurada bir yerdeler Ahmet.
Düşman görüldü.
Düşme bak ha.
Murat soluna geçiyorum. Yetişirsem eğer ki adamlara düşmeden.
Geç geç. Ama otuz altı saniye var, seri olmamız lazım. Onların soluna geç. Ee, bana doğru.
Aha susturucu keşin nişancı aldım yanlışlıkla. Onu atıyorum al.
At. Aldım. At, koş koş koş. Hiç şey yapma ya, boş ver.
Murat.
Gittiğimiz yerde artık adam aldıkça loot yaparız. <clears throat>
Tamam dur. Şey... Aa adam.
Nerede? Aa benim burada.
Marked a location. Location.
Kilise kilise.
Sıkıyorum ben, sen siyah sağa bak Murat.
Nerede?
Duvar köşesinde tam.
Ulan WhatsApp'ta birine yazıyordum ya.
Watch out! Watch out!
Baydım Murat. Tek mi çift mi bilmiyorum.
Bombayı atan sen misin?
He, biri daha var Ahmet.
Göremiyorum Murat vallahi. Hızlıca şu ikinci ağaca geçmem lazım.
Nerede Biden Ahmet?
Bitirdim bitirdim bitti. İki kişilerdi. Ama geldi, dikkatli ol. Duvar dibi hemen önüm.
Geliyorum dur.
Marked a location.
Burası burası.
Location.
Ha, ben de tam terslerine gitmek istedim.
Adam
Sesini aldım zaten hani şeyden dolayı da.
A sekiz X var Murat al.
sekizim var, sekizim var.
Şimdi at şunu. At üç X'i. On bandajı da at. Yapmamız lazım bir an önce. Ha, bak burası çok pis yeri. Bombayı sen mi attın?
He he ben attım. Şey, ne tarafa gideceğiz ki Ahmet?
Tam burada ta, ta, tam, tam senin önüne doğru koşuyordu adam ha.
Rozhok tarafına gideceğiz.
Bro.
Ya adamı sesini aldım ama WhatsApp'ta birine yazdığım için şey yapamadım.
Ben düşürünce abi işte yayın açınca da böyle oynayabilsem keşke.
Gel böyle geçelim, en kötüsü buradaki evlere gideriz. Alan kapattı da dur. Bekleyelim alan kapatsın da.
Keşke yayın açıkken de böyle oynayayım.
Ya hastır ya. Üf, tutama almamışım ya. Abicim neden gider lazeri alır ki ya? Ben lazer almak istemiyorum.
Şuraya, şuraya iki dakika yattım, işip geliyorum hemen. Alan atana kadar.
Ki. Hatta Ahmet alan.
Alan kaç metre? Bro.
Hı. Haydi.
Hadi, hadi gidelim, elli saniye var ya. Sonradan girip sıkışırız anasını satayım. Enerji bir tur enerji için de şu çeyrek canımı doldursun. Enerjim fazla daha verebilirim bak. Anasını satayım bomba ayarı bomba ayarı kaçmış. Mermi ayarı kaçmış. Enerji içici ayarı kaçmamış sargı bezinden. Ben ama anlamadım noktada bu. Bura Rozhok Tepe'ye alak bence doludur.
Ne tarafa doğru? Hadi Rozhok.
Rozhok Tepe doludur.
Bilmiyorum ki ya, gel de. Aslında bilsem çift otoya geçerdim ya. Zaten şey.
altı x'i de üç x'e çekel abi. Çok kötü sisli harita.
Alan geliyor abi bu arada.
Buralara hiç dokun. Evet işte Rozhok Tepe'ye çıkmamız lazım. Evet. Önümüz doludur Murat büyük olasılık.
Ya bak e, buradan düz karşıya geçelim. Sudan çıkarız. Sudan çıktıktan sonra karşıya geçeriz. Ama bu ev dolu olma ihtimali yüksek bak. Silah elime Alan burada, alan burada.
Yat şuraya bir tur. Alan atsın. Alan...
Alan burada.
Arkamız temiz o zaman Murat. Burada durak. Solumuza ve sağımıza bakak.
Gel eve geçelim eve.
Ev doludur diye düşünüyorum.
Bakacağız artık. Daha en iyi konum ev.
Şimdi holoya çek abi. Artık iki x'in işi bitti. Ya da evi kavralak Murat kendimize. İki tane bombam var her türlü. Bir de çatıya çıkayım. Bir çatıya bakayım. Kimse sıkmıyor. Yatıyor herkes. Çatıya yattım ben Murat.
Okey.
Murat gelen ya sudan ya sağımızdan gelecek.
Bizim yemek hazırmış.
Oyun bitsin de ondan sonra.
İşte oyun bitsin de yemek yiyip geleceğim.
Tamam. Ben de o sırada telefonu yönlendirmeye alırım. Yayını mayını açarım. Bir tane Discord botu buldum. Bro, kurdum. Kamer'in Discord hesabı açtım Kamer'in net ustasına. Oradan milletin Discord'una iyi olup milleti benim Discord'a çağırıyorum. Reklam yapıyorum. elli altmış kişi geldi. Aha Murat sağımız.
Ve arkamız oluyor bu Ahmetciğim.
Marked a location.
Siz çok kötü ya.
Murat bir tanesi şurada yatıyor mu, ben mi yanlış görüyorum?
Marked a location. Location.
Vallahi ben sistem bir şey görüyor musun?
Abi şu an konumumuz iyi ve sis kalkıyor. Sis kalkıyor Murat şansına.
Hmm. Bir tık sola doğru gitsen Ahmet sen. Çok güzel. Tam karşıda Ahmet adam.
Bak.
Gördüm.
Bir tek kalk.
At at at.
Sıkıyorum. Ağaçtaydı, düşürdüm.
Adam geliyor ona doğru Ahmet.
Hangi taraftan geliyor bilmiyorum ki.
<laughs>